Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meclis toplantısında Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Erkan Uygun, Körfez'de bazı mahallelerde sık sık içme suyu hatlarında arızalar meydana geldiğini ve su kesintileri yaşandığını söyledi.
Sayın Başkanım, İSU Genel Müdürü sizden sonra kendisi beni de trolledi. Şöyle oldu. Telefonda kendisine geçen hafta Körfez ilçemizin Esentepe ve Kuzey Mahallesi'nde 5 gün su verilemedi. Telefon görüşmesi yaptık. Sayın Müdürümüz kabul etti. Evet, sorunlar var bu mahallede, su patlaması var, borular var. Tamam dedim, çözüm olacak ama bana şunu söyledi. 2025 yılında Mimar Sinan Mahallesi'nde projeye başlayacağız. Sayın Başkanım, bizim mahallelerimizde asbestli boru yoğunluğu var. Basınçtan dolayı borular patlıyor. Gün içinde 10 saat su verilemedi 5 gün boyunca. Programınıza alırsanız bu konuda gerçekten, yani her mahallemizde bir sorun vardır altyapı olarak ama özellikle yoğunluğu olan bir mahallede sorun yaşanmışsa öncelikle bu Esentepe Kuzey Mahallesi'nin sorunu çözmekte gayret gösterirseniz sevinirim en azından.
Mimar Sinan mı, Esentepe mi?
Önce Mimar Sinan proje alınmış. Ocak ayında yapılacakmış başkanım.
Bir söz verelim mi?
Tabii ki.
Ali Bey, buyurun.
İSU Genel Müdürü Ali Sağlık, yeraltı su hatlarının değişim çalışmalarının devam ettiğini, Körfez ilçesinde sık sık içme suyu boru hattında yaşanan arızaların 2 yıl sonra olmayacağını açıkladı.
Başkanım, 2025 yılı yatırım programında Mimar Sinan Mahallesi var. Hatta olabiliyorsa Ataları dahil etmek istiyoruz. Çünkü onlar bütünleşik çalışıyorlar. Ondan sonra bizim programımızda Kuzey Mahallesi ve Esentepe var.
Telefonda konuşurken sorun çok. Ben de zannettim ki oradan başlayacağız. Mimar Sinan'dan başlayacakmış. Ben de öyle hissettim. Kendimi trollenmiş düşündüm. Konuşmamız öyle geçti. Olacak, olacak, yapıyoruz, yapacağız ama önce Mimar Sinan Mahallesi. Ben mahalle ayrımı yapmıyorum ilçemin ama orada oturduğum için değil. Ama geçen hafta 5 gün boyunca 50 saat su veremediğiniz bir mahalle varsa önceliği oraya almanızı rica ediyorum.
Bu doğru mu? 50 saat su veremediğiniz.
Erkan Bey, 50 saat değil. Şöyle söyleyeyim. Erkan Bey'in haklı olduğu bir konu var. Körfez ilçemizin altyapısında çok fazla miktarda asbest boru var.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak değiliz biz zaten.
Asbest boruların arızası olduğu zaman da tamirini yapıyoruz.
Anlamadım.
Bir gün sonra, 8 saat sonra, 10 saat sonra başka bir yerden tetikleme yapıyor. Böyle 4 defa tekrarı oldu. 4 tekrar olunca da Erkan Bey haklı olarak burasını da değiştirin diyor. Onu da değiştireceğiz ama şu anda önce bir programımızı yapalım başkanım.
Yok, toplamda kesinti süresi Erkan Bey'in dediği gibi.
Yok, yani bir gün sürdü bir yerde. Ondan sonrası aralıklı oldu başkanım.